Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kağan. Bugün zombi oyunu geliştiriyoruz adlı video serisinin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir önceki derste ateş etmenin silahla bağlı, yani silaha bağlı ve animasyona bağlı olaylarını halletmiştik. Ee, ama mermi işine hiç girişmemiştik. Bu derste mermi işini yapacağız ve karakterimiz mermiye göre ateş edecek ya da edemeyecek. Şimdi geçelim hemen kodlamasına. Öncelikle ben şöyle bir animasyon indirdim. Reloading diye e, reload işlemi yapan bir abimiz. Buradan indirebilirsiniz siz de karakteri seçip. E, bunu indirdim ve ben Unity'ye attım. Ayrıca şeyin içinden de çıkardım. Şu C T R D ile şuna tıkladım ve C T R D'ye bastım. İçinden çıkardım. Sonra gelelim kodlamaya. Şimdi üç tane değişken tanımlamamız lazım bizim. Birincisi private float, bizim şarjörümüz kaç mermi olacağını gösterecek. İçinde beş olsun şimdilik. Bunu otuz yaparız ileride. Sonra cephanemiz, yani cephane ne, üzerimizde ne kadar mermi taşıyoruz? O da beş olsun şimdilik. Ve private float da e, şarjörün kapasitesi. Yani bir şarjör kaç mermi alıyor? Onu yapacağız. beş mermi alıyor. Şu cephaneyi on yapayım ki farkı anlayalım. Şimdi biz ateş et diyoruz ya. Ateş etmeye bir şart sağlay koyacağız. Diyeceğiz ki şarjör büyüktür sıfırsa, yani içinde mermi varsa ateş et diyeceğim mantıklı olarak. C T K D yaptım. Pardon. Heh. Diyeceğim ki içerisinde mermi varsa ateş et. Ee, if şarjör küçüktür sıfırsa, yani içinde mermi yoksa ateş etmesi false olsun. Yani ateş etmesin mantıken. Sonra bir de diyeceğim ki if şarjör küçüktür sıfırsa ya da eşittir, şuna eşittir koyayım, küçüktür eşittir küçüktür eşittir ve e, cephanesi büyüktür sıfırsa, yani mermisi varsa ne yapsın? Reload yapsın. Reload'ı nasıl yapacak? Cephanesi eksi eşittir olacak. Ne kadar düşecek? E, kapasite eksi e, şarjör kadar. Ya da buna gerek var mı? Zaten direkt e, şey kadar düşüyoruz. Kullanıcı ya yaptırmıyoruz. Ama şimdilik böyle kalsın mantığı. Ve ne olacak? Şarjör de eşittir şarjör kapasitesi diyeceğim. Yani örnek veriyorum, on mermi, on, cephanemizde on mermi var. Şarjör kapasitesi beş ve şarjörümüzde sıfır tane mermi var. beş eksi sıfır beş ediyor. Cephaneden beş tane mermi düşürüyor. Yani cephanemizde beş mermi kalıyor. Aynı zamanda şarjörümüze de beş adet mermi geliyor. Şimdi bunu deneyelim.
Şöyle kapat bunu. Ee, karakteri seçiyorum ve debug modunu alıyorum ki mermileri görebileyim. Şuradan şarjör, cephane vesaire görebileyim. Sol tıkladığım zaman e, hiçbir şey olmuyor çünkü ateş ettiğimiz zaman merminin azalması lazım. Şarjör eksi eksi diyorum. Eksi eksi demek bir kere azalt demek mermiyi. Ya bir, herhangi buraya neyse yazarsam yazayım, sonra eksi eksi yazarsam o değişkeni bir kere azaltıyor. Biz şarjör değişkenini bir kere azaltmak istiyoruz. Geldik, Unity'ye başlattık. Sol tıklıyorum, şarjör bitti. Mermi değiştirdi ve gördüğünüz gibi artık ateş etmiyor. Mermi değiştirdi. İki kere mermi değiştirdi. Ama çok şey durdu böyle, nasıl diyeyim? Ee, hemen geçti ya. Bir animasyon ekleyelim ona. Ee, gelelim parametrelerden bir tane e, şarjör değiştirme diye bir parametre oluşturalım. Ve bunu üst katmanda yapacağız. Gelelim buraya. Reloading'i buraya atıyorum ben. Şuradan herhangi bir yerden geçebilir buna. Bundan buna geçerken bundan buna geçsin. Bundan da buna geçerken bundan buna geçsin. Şunu şöyle alayım ben. Şöyle. Heh. Eğer bundan buna geçiyorsa şu debug'ı kapatayım artık. Normal alayım. Heh. Ee, bundan buna geçiyorsa ne olacak? Şarjör değiştirme true olacak. Şarjör değiştirme true olacak. Bundan da buna geçiyorsa şarjör değiştirme false olacak ama has exit time çalışacak çünkü e, animasyonun bitmesini bekleyeceğiz. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Bundan buna geçerken şarjör değiştirme true, bundan buna geçerken de şarjör değiştirme false olacak. Olur da şarjör değiştirirken ölürsek diye de şarjör değiştirmeden ölmeye bir tane geçirelim. Bu da ne? Yaşıyor mu? Diyorum. Yaşıyor mu? False diyorduk değil mi buna? Evet. Tamam. Şimdi neydi? Reloading, şarjör değiştirme diye yaptık. Sonra eğer buradaysa anim nokta setBool e, şarjör şarjör değiştirme true diyorum. Değil mi? True dedim. Doğru, şunu doğru yazdım mı diye bakıyorum. Şarjör değiştirme. Tamam, doğru yazmışım. Ve bir tane de animation event ekleyeceğiz. Onun için public void e, mer şarjör şarjör değiştirme diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve bunları buraya atıyorum.
Ve aynı zamanda da şu bool'u bunun içerisinde tekrar false yapıyorum. Çünkü animasyon çalışınca false olsun. Yani şöyle, eğer mermi değiştirmesi gerekiyorsa eğer e, mermi değiştirme animasyonu çalışsın. Animasyon içindeyken mermiyi değiştirsin ve animasyon içindeyken tekrar false olsun. Ama false olunca hemen bozulmayacak. Çünkü biz buradan has exit time tikine tıkladık. Has exit time tiki neydi? Animasyonu de değiştirmek için animasyonun bitmesini bekliyordu. Şimdi gelelim SWAT'ımıza. Animation'dan buradan reloading'i bulalım. Ee, nerede? Şunu takınca mermiyi değiştirsin artık. Tam burada. Gelelim buraya. Şarjör değiştirme fonksiyonunu çağırdık. Deneyelim bakalım. Şunu debug yapıyorum yine ve değişkenleri görmek için, değerleri görmek için. Şarjör beş ateş ediyorum. Bitti. Şey çay değiştirdi. Şarjör değiştirdi. Ateş ediyorum. Tamam, değiştirdi. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Şurada da hala çalışıyor. Buna da şöyle diyeceğim. If şarjör büyüktür sıfırsa çalışsın burası da, çünkü eksi bire iniyor, bir kere daha çalışıyor. Onu istemiyorum ben. Tamam. Ee, şarjör sıfırdan büyükse çalışsın. Eksi bire inmesin. Orada muzzle da oynuyor. Kötü görünüyor. Şöyle yapıyorum. Başlatıyorum. Ateş ediyorum. Yanlış bir şey mi yazdım? Şarjör sıfırdan büyükse e, şarjörü azaltmayı unutmuşum. Tamam. Onu yanlışlıkla silmiş olmam lazım. Ha. Tamam. Azalttım. Ateş ediyorum. Mermi bitti yine. O muzzle oynuyor yine. Neden bilmiyorum. Tamam, mermi bitti. O muzzle neden oynuyor? Şarjör büyüktür sıfır dedim aslında. Mesela beş olduğunda, sıfır olduğunda gelmemesi lazım. sıfır ee, şöyle mi demem lazım? Şunu buraya mı yazmam lazım acaba? Deneyelim bakalım böyle. Yok, eksi bire iniyor anlam veremediğim bir şekilde. O bir kere eksi bire iniyor. Nedenini anlamadım. Şöyle yapsam. Ee, eksi bire inmemesi için ne yapabilirim? Şarjör sıfırdan büyükse. Okey. Ee, şarjör. Mesela örnek veriyorum. Şarjör buraya geldi sıfır. Azaldı eksi bir. Bunu burada yapmamak lazım işte. Bunu ee, en sonda mı yapmak lazım? En sonda yapalım bakalım.
bir oldu mesela. bir iken girdi sıfır, sıfır iken geldi. Hiçbir şey çalışmayacak. Deneyelim. O muzzle çalışıyor. Muzzle mermiden bağımsız. Eksiye inmedi ama yine çalışıyor. O büyük olasılık e, en sonunda bitmiyor muzzle. Muzzle'lık bir şey galiba o. Yani nasıl diyeyim? Hani çünkü eksiye inmiyor. O particle efektle alakalı bir şey. Bir mermi bittiğinde de hani o en son şeylerini yapıyor. Hani son kez oynuyor ve bitmesi uzun sürdüğü için böyle görünüyor. Ama mermi değiştiriyor. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağım. Bunu şu an mı yapsam? Video ne kadar oldu? on dakika olmuş bile. O zaman onu ben şimdi yapmayayım. Ee, onu hikaye tasarlarken yapalım. Çünkü yerden mermi almasını sağlayacaktım karakterin. Onu hikaye yaptığımız kısımda yaparım. Ee, bu ders bu kadardı. Bir sonraki derste e, büyük olasılık arayüz tasarlarım. Yani mermiyi artık ekranda görürüz. Karakterimizin canını ekranda görürüz. Ee, gibi gibi ve şu gelen dalga sayısı olacaktı. Onun için yer ayarlarız. Ondan sonra da sesleri ayarlarız. iki üç video sonra da seri biter diye umuyorum. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim hep.